Kur'an'la bir kopuş yaşadık tarihimizde. Bunu itiraf edelim. Kur'an'dan bir kopuş yaşadık. Bu kopuş her problemin temelinde yer alan büyük problemdi. Epistemolojik kopuş diyorum ben buna. Kur'an bilgi sisteminden kopuş. Bu kopuş üç alanda da gerçekleşti. Bürhan bilgi sisteminde gerçekleşti. Bürhan aklı kullanır. Felsefe bürhana aittir. Beyan bilgi sisteminde gerçekleşti. Beyan nas'ı kullanır. Kelam beyana aittir, hadis beyana aittir, tefsir beyana aittir, siyer beyana aittir, fıkıh beyana aittir. İrfan bilgi sisteminde gerçekleşti bu kopuş. Tasavvuf ve tarikatlar irfan bilgi sistemine aittir. Keşfi kullanır, rüyayı kullanır, anlatabiliyor muyum? Evet. İlhamı kullanır, şunu bunu. Bu üç bilgi sistemi aslında tüm sistemleri bünyesinde toplar. Bu üçü yeterdir. Beyan, bürhan ve irfan. Bu üç bilgi sisteminde de kopuş gerçekleşti. Beyan bunu nasıl yaptı? Beyan bu kopuşu rivayetler üzerinden yaptı. Rivayetin otoritesini hakikatin otoritesinin önüne aldı ve Kur'an'la beraber Kur'an ilan etti hadisleri. Hadisleri vahiy ilan etti. Şu anda yeryüzünde bir modadır. Yani selefi akımla sınırlı kalmadı hadisleri vahiy ilan etmek. Bu korkunç bir cinayettir, şunu söyleyeyim. Hadisleri vahiy ilan etmek hadisi vahiy etmez. Fakat vahyi hadisleştirir. Vahyi şaibeli hale getirir. Hadisi vahiy ilan ederek hadisi vahiyleştiremezsiniz. Bir şeyi siz içtihaden vahiy ilan ettiniz diye o vahiy olmaz. O sizin içtihadınız olur. Vahiy içtihatla belirlenen bir şey değildir. Vahiy alimlerin içtihadıyla belirlenen bir şey değildir. Vahiy Allah'ın bu vahiydir diye göndermesiyle ve Resulullah'ın da bu Allah'ın vahyidir diye tebliğiyle ifade olunur. Vahyi belirlemek Allah'ın hakkıdır. Kulun hakkı değildir. Anlatabiliyor muyum? Onun için Allah Resulü kendi sözlerini vahye karıştırılmasından korktuğu için vahyin yazılmasını yasaklamıştır. Hazreti Ebubekir yasaklamıştır. Hazreti Ömer yasaklamıştır. Sahabe yazdığı kitabı yakmıştır. İşte efendim Ebu Rafi 4 tane eserini yakmıştır. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle birçok örnek. Dolayısıyla bu anlamda beyan bilgi sistemi bunu rivayet üzerinden yapmıştır. Kopuşu.